İnce Ayrıntı kanalından hepinize merhabalar. Rusya-Ukrayna savaşının başlamasıyla hayatımıza giren konulardan biri de hipersonik füzeler oldu. Rusya, savaşın henüz başında Ukrayna'nın batısında hipersonik füze kullandıklarını iddia etmiş, Amerika Birleşik Devletleri de Rusya'nın bu füzeyi defalarca kullandığını öne sürmüştü. Özellikleri açıklanmasa da Rusya'nın elinde bu tarz füzelerin olduğu biliniyordu. Amerika Birleşik Devletleri de hipersonik füze çalışmalarını sürdürürken, bu füzelerle ilgili önemli bir duyuru yapıldı. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı Pentagon kısa süre önce yaptığı açıklamada, Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri için yeni bir hipersonik silah üretimi konusunda Amerika Birleşik Devletleri'li silah firması Raytheon ile 1 milyar dolarlık bir anlaşma yapılacağını duyurdu. Raytheon'un silah sistemini geliştirmeyi Mart 2027'ye kadar tamamlaması bekleniyor. Scramjet motorları ile sesin 5 katı hız, saniyede 1.7 km hızla gidiyor. Haber Global'ın aktardığı habere göre, BBC muhabiri ve aynı zamanda güvenlik uzmanı Frank Gardner, hipersonik füzeler için, adından da anlaşılacağı gibi, muazzam bir hızla hareket ederler, 5 Mach, ses hızının 5 katı ya da saatte 6125 km veya daha yüksek hızlara çıkabilirler. Bu hız da saniyede yaklaşık 1.7 km hıza eşit, diyor. Füzelerin geleneksel bir patlayıcı veya nükleer silah başlığı taşıyabileceklerini söyleyen Gardner ayrıca söz konusu füzelerin havadan, denizden veya karadan fırlatılabileceklerini ifade ediyor. Bu füzeler, aldığı havayı sıkıştırarak yakıtla birleştiren ve böylece 5 Mach ve üzeri itki gücü sağlayan scramjet motoru kullanıyor. Bu yüzden scramjet motorlu füzelere hava soluyan tahrikli seyir füzeleri deniliyor. Bu tarz seyir füzeleri, motorları sayesinde standart balistik füzelerin aksine havada manevra yapma yeteneğine de sahip. Rusya'nın hipersonik olduğunu iddia ettiği KH-47 metrekare Kinzhal füzesi 2020 yılında ilk kez görüntülenmişti. Raytheon'un Pentagon'un İleri Savunma Araştırma Projeleri Ajansı ile birlikte geliştirdiği hipersonik hava soluyan seyir füzesi, hacm, ses hızının 5 katına ulaşmak için scramjet motorlarını kullanacak. Raytheon'un HAMC füzesinin ilk testi Eylül 2021'de yapılmıştı. İkinci testi de Ağustos ayında yapılan bu füzenin, testte 5 Mach hızını aştığı belirtiliyor. Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri yetkilileri, Kongre Araştırma Servisi tarafından hazırlanan bir rapora göre, yeni hipersonik seyir füzesinin hem savaş jetlerinde hem de bombardıman uçaklarında kullanılabileceğini belirtti.
Amerika Birleşik Devletleri'nin geliştirdiği bir diğer hipersonik füze olan ve Lockheed Martin firmasının ürettiği ARRW hava füzeleri de scramjet motoruna sahip. 1600 kilometre operasyon menzili olduğu öne sürülen bu füzelerin de testlerde 5 Mach'ın üstünde bir sürate çıktığı ifade ediliyor. Henüz test aşamasında olan bu füzelerin ilkinin 2023'te Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri envanterine alınması planlanıyor. Dengeleri alt üst edecek, Türkiye harekete geçti. Haber Global'in derlediği habere göre, sadece Amerika Birleşik Devletleri'nin değil başka ülkelerin de scramjet motorlu hipersonik füze çalışmaları bulunuyor. Amerika Birleşik Devletleri İstihbaratı, Çin'in hipersonik silahlara büyük yatırım yaptığını öne sürüyor. Amerika Birleşik Devletleri'li kaynakların iddiasına göre, Çin'in geçtiğimiz yıl yaptığı kıtalar arası hipersonik füze denemesinde alçak dünya yörüngesine çıkan füze gezegenin etrafında bir tur attı. Ancak füze ve bu deneme ile ilgili hiçbir detay mevcut değil. Rusya ise, geçtiğimiz yıllarda tanıttığı havadan atılan Kinzhal füzesinin bir hipersonik füze olduğunu savunuyor. Ancak Amerika Birleşik Devletleri merkezli Insider sitesinde yayımlanan bir makalede, söz konusu füzenin yüksek hızlara ulaşabilen eski teknoloji bir balistik füze olduğu öne sürülüyor. Rusya geçen yıl hipersonik olduğunu iddia ettiği Zircon gemi savar füzesinin de test görüntülerini yayınlamıştı. Çin, Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri dışında Fransa, Almanya, Avustralya gibi ülkelerde hipersonik füze çalışmaları yürütüyor. Türkiye'de de bu tarz hipersonik füzelerin ve bunlara itki gücü sağlayacak motorların yapımı planlanıyor. TÜBİTAK SEG Enstitü Müdürü Gürcan Okumuş, verdiği bir demeçte, scramjet motorların bir alt seviyesi olan ramjet motorlar ile ilgili Türkiye'deki çalışmaların bu sene sonuca ulaşacağını söylüyor. Okumuş, scramjet motorlar için kavramsal çalışmaların da devam ettiğini belirtiyor.